Hanımlar, beyler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün şu anda görmüş olduğunuz camiye, yani Ulu Cami'ye geldik. Bildiğiniz üzere Ulu Cami beşinci Harem-i Şerif. Ee, birincisi Mescid-i Haram, ikincisi Mescid-i Nebi, üçüncüsü Mescid-i Aksa, ve dördüncüsü e, Şam Emevi Camii ve beşincisi Ulu Cami olmak üzere şu anda gördüğünüz gibi Ulu Cami'ye geldik. Şimdi içeriye girelim. Şurası da Hasan Paşa Hanı arkadaşlar. Hasan Paşa Hanı. Şurayı da bir gö- göstersin. Hasan Paşa Hanı. Burası da güzel. Orayı da bir gezelim. Arkadaşlar şöyle ki e, Diyarbakır'ın fethinden önce Ulu Cami, şu anki adıyla Ulu Cami kiliseydi. Ama tabii fetihten sonra Hazreti Süleyman'ın sekiz bin kişilik ordusu burayı fethettikten sonra camiye dönüştürüldü. Ve şu anda beşinci Harem-i Şerif, yani Anadolu'nun, burası Anadolu'nun ilk camisi bir de. Onu da söyleyeyim. Şu yukarıları da göster. Herkes görsün. Sonra. Arkadaşlar burası çok amaçlı bir yer. Gördüğünüz gibi kütüphane olsun, şey olsun, bilim olsun. Bir sürü iş, e, alanlarda ilerlemeler yapmış. Gel, güneş saatini de göster. Arkadaşlar şöyle ki bu güneş saati, şu anda gördüğünüz güneş saati El Cezeri'nin eseri. Zaten bu arada da yazıyor.
Lan gel. Şurayı çek bak. Şuraya bir baksanıza. İşlemelere bakın bir arkadaşlar. İşlemeler.
Yakınlaş.
Çok güzel. Şimdi ben içeri giriyorum. Arkadaşlar şimdi içeri gireceğiz. Hadi. Pardon. <laughs> Yanlış. Şöyle. Mükemmel. Çok soğuk. Dışarısı ama çok sıcak. Haydi ya. Çok ferah bir cami. Sütunları da görüyorsunuz zaten. Beşinci Harem-i Şerif. Ulu Cami. Gelin dışarı çıkalım bir de. Dışarıda size göstereceğim şeyler var. Öncelikle şadırvan gördüğünüz gibi. Özellikle bakır şeyi çok iyi olmuş.
Alıyorsunuz abi. Tamam mı? Şöyle. Mustafa gel. Kardeşim de gelsin, su doldursun. Bize bir su doldur. Aç. Çok soğuk. Kapat kapat kapat. Bismillah. Elhamdülillah. Ay, ay. Arkadaşlar burayı ben de bilmiyorum. Gelin yukarı çıkalım. Bugün burayı her taşına kadar araştıracağız. Kapı açılıyor mu? Tabi bizde huy edinmiş artık. Her kapıyı açmaya çalışıyoruz mübarek. Açılmıyor ya. Hadi yukarı çıkalım. Aa. Çıksalım mı çıkmayalım mı? Şuradan çıkalım bile. Burası neresi? Tamam. Burası da boşmuş. Abinin bakışı. <laughs> Oo bak asıl yer burası. Şu dikili taşları görüyorsunuz. Bunlar eski kiliseden kalma taşlar. Şu ikisi. Şuraya da bir bakalım. Tamam. Orada bir şey yokmuş. Kadınların yeriymiş. <laughs> Kaç kaç. Kadın bana bir bakıyor, ben bir bakıyorum. Yukarı çıkılıyor mu? Neyse. Son bir kez daha bakın. Video kapatacağım. Arkadaşlar caminin altında caminin altında kilise var. Onu da söyleyeyim. Çok altında kilise var anne. Ay ay canım benim. Canım Diyarbakır. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Esselam.